Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Reynmen'den Pare izleyeceğiz. Normalde Reynmen çok fazla dinlediğim birisi mi? Değil. Ama Derdim Olsun şarkısı falan cidden kaliteli ve güzeldi. Ne kadar çok çalıntı olduğunu söyleseler bile. Tam emin değilim, o konu hakkında pek bilgim yok. Sesi bence iyi, okey. Arabesk falan güzel. Arabesk pek dinler miyim? Pek dinlemem. Ama geçen çıkarmış, izleyelim. Neden izlemeyelim? Çünkü Türkçe şarkı. Hep normalde farklı, normalde yabancı şarkılar dinliyordum biliyorsunuz. Türkçe şarkı dinlemeye başladım. Daha fazla Türkçe şarkı gelmesini istiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi. Yorumda da abi şunu da izleyelim, şunu da izleyelim. Abi bak şunu da izleyebiliriz diyebileceğim video varsa bildirmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Let's go, geçelim. <clears throat> Hoş bulduk. Uuu, reis bayağı yakışıklı bu arada ya. Buradaki look'u bayağı iyi.
Sen bana ne kadar uzakta olsan dayanamam ağlamana derdim olsa bile.
Ne oluyor, ne oluyor?
Benim olmasan bile, benim olamasan bile.
Beat manyak yemedim bu arada. Beat güzel geldi ama yine.
Sen bana pare pare, yok hiç başka çarem.
Hihi, yine mi aşk?
Sensizlik eşit ölüme zaten. Gelme ölüme madem yok.
Reis bu işleri güzel yapıyor ya. Oğlum look'u bayağı iyi lan.
Ölüme zaten yok. Çare mare yok, çare mare yok, çare mare yok.
Wow. Hiç fazla iyi değil miydi lan? Ne oluyor lan? Reis sigara da içiyor. İçiyor muydu lan sigara?
Sen de benim gibi yansan keşke.
Wow. Klip kaliteli bu arada ha.
Sen de benim gibi yansan keşke.
Baya baya.
Sen de benim gibi yansan keşke.
<laughs> Okey. CGI fena değil ha. Diğer saçı daha güzel bu arada. Hani buradaki dağınık look'u.
Ne de zormuş senin olmak, kime koşsam yerinde olmaz. Yok olsam kaybolsam buralardan bu diyardan.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Reis.
Ama bana ihanet de etsen, kara kara düşünsem de yetmez.
Müzik biraz daha şey sanki ön planda galiba.
Cana kıyamet misin sen, unutamam üzülsem de geçmez.
Ama cidden müzik güzel yani.
Yok bir tane daha senden, zor idare etmem. Oldum deli divane dertten, deli divane dertten. Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasam.
Okay.
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasam.
Şunun sesi güzel ama ya. Hafif ototünle birleştirmişler ama bence yine hoş yani. Dinlettiriyor yani. Şu an dinlemesi keyif verici.
Sen de benim gibi yansan
Ne oluyor oğlum?
Wow. Uf, oyunculuk güzel ha.
Sen de benim gibi
Bayağı zayıflamış yalnız Reynmen.
keşke.
Aman aman. Neyse, beddua etmesen iyiydi ya bize.
Sen de benim gibi yansan keşke.
<laughs> Nerede bize etmiyor da olsun. Keman güzel gibi güzel. Keman değil mi lan bu? Yanlış söylemeyelim. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Reynmen kaç boyundaydı ya? Aman tanrım.
Sen de benim gibi yan.
Duvarlar üstüne üstüne geliyor. Wow. Hoş geldin demek bu olaydı ha. Acaba ne oluyor yani? Tam olarak hikayeyi anlayamadım bu arada. Bir şeyler dönüyor, yanlış bir şeyler dönüyor ama onun sonucunda da hoş geldin, hoş geldin. Garip. Mazeri falan hatırlıyor herhalde en sonunda, ona göre şey yaptı sanırım. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Daha fazla Türkçe popla ilgili video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.